Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, Nisan yorumları ile karşınızdayım. Evet, Nisan ayının 8'inde Terazi burcunda gerçekleşen bir dolunay söz konusu. Terazi haritalarınızda sağlık, sıhhat, günlük düzen, rutin konularını anlatmakta. Dolayısıyla çalıştığınız koşullar, ortam, kiminizin sağlığı, sıhhati ve benzeri konularda biraz hareketlenmeler söz konusu. Biraz sağlığınıza, sıhhatinize iyi bakmanız gereken bu noktada bir enerjiyi de açığa çıkartıyor. Ki zaten Güneş'in 19'unda Boğa burcuna, yani burcunuza gelene kadar olan süreç içerisinde de biraz ruhsal ve psikolojik anlamda iniş çıkışlarınız söz konusu olabilir. Bu noktada özellikle ayın ilk 20 günü sağlığınızı çok daha iyi yönetmeli ve korumalısınız. Ruhsal olarak da izolasyon ihtiyacınız çok devrede olabilir bu süreç içerisinde. Dolayısıyla kendinize zaman ayırmanın önemli olduğunu unutmayın. Yıldızlar sanki kişinin kendisine zaman ayırması gerektiğini söylüyor ve düşündürüyor gibi. Şimdi tabii 8 Nisan'da gerçekleşecek Dolunay'ın yönetici gezegeni Venüs, tabii Terazi burcunda gerçekleşiyor. Venüs'ün yönetiminde bir dolunay olacak. Dolunay'ın yöneticisi Venüs ise haritalarınızda kaynaklar ve kazançlar alanınızda. Demek ki bu dolunayda kiminiz için de çalışma ortamınızla ilgili kafanızda bazı konular var, soru işaretleri var. Belki de iş ortamınızı değiştirmek, çalıştığınız yerde bir yenilik yapmak, değişim yapmak ama sanki kafanızda finans, para ön planda olacakmış gibi duruyor. Venüs'ün tabii ki 3 Nisan'da İkizler Burcu'na geldiğini ve gelir gelmez de Satürn'le güzel bir etkileşim içerisinde olacağını, bunun da size biraz böyle fırsat kazançlar adına avantajlar getirebileceğini düşünebiliriz. Venüs'ün olduğu yerde destekler, fırsatlar olur. Kaynaklarla ilgili bir rahatlama söz konusu bu noktada tabii ki olabilir. Ama şunu parantez içinde belirtmek durumundayım. Mayıs ayının 14'ünde Venüs retrosu başlayacak yine İkizler Burcu'nda ve bu retro 26 Haziran'a kadar da sürecek. Dolayısıyla kazanç, kaynak buralarda bugünkü koşullarda evet rahat kazanıyorum ya da kazanç bana yetiyor, evet işten ayrılabilirim, evet değiştirebilirim gibi böyle bir cesaretiniz gelebilir. Fakat Venüs'ün takvim ayları biraz ilerlediğinde Mayıs'a falan geldiğimizde retroları sebebiyle biraz neden yaptım ki acaba deme riskiniz olabilir. O yüzden bütçenizi iyi planlamanızı tavsiye ediyorum. Venüs'ün olduğu yerde biraz masraf da çıkar aynı zamanda.
Sürpriz harcamalara da açık olabileceğiniz bir Nisan'da söz konusu olabilir. Kiminiz canınızın böyle istediği, sizi mutlu edecek, motive edecek konulara da olabilir. Kiminiz için de hiç beklenmedik giderler ve masraflar da olabilir. Açıkçası herkesin doğum haritası birbirinden dolayısıyla farklı olduğu için hani enerjinin nerede olduğunu söyleyebilirim ama tam olarak nelerin olabileceğini elbette ki bilemeyiz. Bu noktada hiçbir astrolog da bu noktada bilemez tabii ki. Şimdi Güneş'in burcunuza gelişi takvimler ayın 19'unu gösterdiğinde ve 23 Nisan'da burcunuzda gerçekleşecek bir yeni ay söz konusu olacak. Ve Uranüs tabii Boğa burcunda, tabii ki burcunuzda, hayatınızda birçok boğanın, yükselen veya burcu boğa olanların değişim ve yenilenme evresi başladı aslında. Bu süreç çok yeni başlamadı biliyorsunuz, takip ediyorsanız eğer. Uranüs 2019 yılından beri Boğa burcunda. Şimdi buradan Güneş geçtiğinde, burada bir yeni ay olduğunda sürekli Uranüs aslında tetiklenecek. Dolayısıyla özgürleşmek istiyorum, daha bağımsız hareket etmek istiyorum, yeni ilgi alanları geliştiriyorum, hayata daha farklı gözlerle bakıyorum dediğinizde bir evreden geçiyorsunuz. Ve tabii ki Güneş'in burcunuza gelişi, 23 Nisan yeni ayı yine Venüs'ü ön plana getiriyor. Venüs sizlerin yönetici gezegeniniz ve finans alanınızda transit ediyor. Uzun soluklu bir transit olacak. Para kazanma biçiminizde değişimler getirebilir. Özellikle retro evresi, bu da Mayıs ayında daha fazla kendisini hissettirebilir. Yenilikler var. Hedefleriniz, planlarınız değişiyor. Kazançlarınız ve para kazanma konularındaki beklentileriniz de bu noktada değişime son derece açık olma potansiyelinde diyebiliriz. Şimdi Mars full bütün Nisan boyunca Kova burcunda, haritanızın zirve noktasında. Bu da tabii ki iş hayatında, çalışma koşullarınızda eforun arttığını, sizden üstlerinizin, amirlerinizin beklentilerinin de bu noktada yüksek olduğunu düşündürüyor Mars Kova geçişi. Mars burcunuzu biraz sıkıştıracak, Satürn de burcunuzu sıkıştıracak. Yani bir yandan değişim istiyorum ve bu değişimle birlikte de zaten de zorlanıyorum ve bu zorluklar karşısında kendim bir şey yapmalıyım diyor belki de birçok boğa. Sonuç olarak önemli gezegenler haritanızın önemli köşe noktalarından da geçiyor olduğu için. Şimdi Merkür'e baktığımızda, ki Merkür sizin finans göstergeniz, aya başlarken Balık burcunda.
Şimdi sonrasında 11 Nisan'da Koç burcuna giriyor olacak. 27 Nisan'da da burcunuza gelecek. Şimdi Merkür'ün burcunuza gelinceye kadar olan süreci, özellikle Koç transiti yolculuğu evham ve endişe hissettirebilir. Bir kere bunun altını çizmek istiyorum çünkü haritalarınızın 12. evi dediğimiz alanını tarayacak. Parasal konularda kaygılı hissettirebilir, endişeli hissettirebilir. Sonuç olarak Plüto ve Jüpiter'le açıları olacak. Burada eğer evhama yatkın bir kişilikseniz, bir kimlikseniz, burada size meditasyon yapmanızı, aslında akışta olmanın önemini, farkınız, yani bunların farkına varmanızı da sağlayacak bir diğer yandan. Dolayısıyla biraz daha akışta olun, biraz daha evham büyütmeyin, günü yönetmeye odaklanın, çalışın, parasal konularda temkinli hareket edin ki Venüs dediğim gibi masraf çıkartma riskinde. Tabii ki Merkür burcunuza geldiğinizde çok daha netsiniz. Bu da ayın sonu olacak ve burcunuzda da ayın son haftasında 23 Nisan'da gerçekleşecek olan yeni ay ile birlikte de bakacak olursak demek ki yeni ay oluyor. 27 Nisan'da Merkür burcunuza geliyor ve siz aslında çok netsiniz artık. Neyle ilgili? Başta da söylediğim gibi çalışma koşullarınız öne çıktı. Dolunay sebebiyle peşinden finans konularına bağladı. Burcunuzdaki yeni ay ve dolunayın enerjisi Venüs finans alanınızda olduğu için para kazanmakla ilgili avantajlar da getirdi. Mars haritanızın zirvesinde sizi iş hayatında biraz sıkıştırdı, zorladı. Hayatınızda yenilik istediniz ama Merkür'ün transiti sanki evham ve endişe nasıl olur, öyle mi böyle mi diye kafanıza soru işaretlerine de neden oldu. Şimdi şunu bilmeniz gerekiyor. Satürn çok önemli ve çok özel bir gezegen. Bulunduğu yerde biz çok büyük tecrübelerden geçiyoruz. Zaman zaman çok zorlanıyoruz ama kendimizi fazlasıyla buluyoruz. Satürn geldi, haritanızın en zirve noktasına yerleşti. 2 Temmuz'a kadar Satürn haritanızın zirvesinde olacak ve geleceğe dair planlarınız öne çıkacak. Dolayısıyla mutlu muyum, değil miyim? Belki de sektörünüzle ilgili, bulunduğunuz sektörle de ilgili olabilir bu. Birçok soru işaretleri, birçok yapılanma, birçok yenilenme ihtiyacınızın olabileceğini anlatmakta. Satürn kısa süreli burada. Fakat bu ay özellikle Mars'ın Kova burcuna gelişiyle birlikte özellikle aya başlarken çok gerginlik ya da çok sorumluluk ya da çok fazla baskı hissettirebilir. Mars ilerledikçe buradaki baskı biraz açılır, biraz rahatlar. Bana kalırsa ayın özellikle son haftasında biraz daha yönünüzü bulursunuz. Ay başlarkenki gerginlik biraz daha yerini rahatlamaya da bırakabilir sevgili boğalar. Evet, kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.